Evet arkadaşlar, beni uzun zamandır böyle görmüyorsunuz normal, çünkü uzun zamandır böyle video çekmiyorum. Ama yakında videolar gelecek çünkü tekrar başlıyorum YouTube'a video çekmeye. Bir ara verdim, bayağı bir oyun videosu çektim sadece. Ama tekrar normal videolarla beraber karşınızda olacağım. O zaman şu an bir daha ilk şeyimi yaptım şu anda. Garip bilgisayarın filmini çektim öyle işte. O zaman hadi gelin başlayalım. 3, 2, 1.